Sahte kişiliklerimizin en sevdiği şeydir can sıkıntısı. Çünkü ortaya çıkmak için bir bahane ortaya çıkmıştır artık. Birçok mizaç tipinde, tabi bu sağlık seviyesine bağlı olarak da değişmekle birlikte anlam arayışı vardır. Fakat özellikle mizaç dörtlerde temel yapı buranın üzerine kurulduğu için bu arayış daha fazla kendini gösterir. Eğer bir arayışımız olmadığında çeşitli bağımlılıklarımız kendini gösterir. Ve burada bu alışkanlıklar zihinsel, bedensel ve ruhsal olarak bize zarar verebilir. Fakat aynı alışkanlıkları anlam çerçevesinde şekillendirirsek, bu da kendi üzerimizde çalışmakla ilerliyor. Burada bağımlılıklar olmuyor. Alışkanlıklar olarak veya tutumlar olarak söyleyebiliriz. Günlük yaptıklarımız, alışkanlıklarımız, rutinlerimiz geleceği hazırlamak adına yeni benliğimizin, yani çalışmadaki ilk hedefimiz neydi? Dengeli benliğimizin oluşturmak adına önemli bir yolu aşmış bulunuyoruz. Tabii ki oraya gelince de yolculuk bitmiyor. Yolculuk sürekli devam eden bir süreç. Oradan da gerçek benliğimize doğru giden yola adım atmış oluyoruz. Fakat ızdıraplarımıza yapışırsak, hazlarda tutunursak, sahte kişiliklerin kendini oyalayacağı havuçların peşinde koşarsak, işte burası bir oyalanma hali. Daha geniş anlamıyla bir uyku hali de diyebiliriz. Bu derin uyku halinde hazdan haza koşmak var. Kendi üzerimizde çalıştığımızda ise tam tersi bir süreç, içinde acı olan, gönüllü acı çekme süreci var. Tabii ki yavaş yavaş haşlanan kurbağa modelinde ne oluyordu? Haz durumu söz konusu. Kendi üzerimizde çalıştığımız yüzde birin niyet, gayret ve cesaret gösterebildiği modelde ne oluyor? Gönüllü acı çekme durumu. Seçim bizim, neyi seçersek oyuz, tercihlerimizin sonucuyuz. Bu videoyu da Sinan Hoca'nın bu konuyu çok iyi anlattığını düşündüğüm sözüyle bitirmek istiyorum. Sinan Hoca insanı tanımlarken insan karnı tokken arıza çıkaran tek canlı türüdür olarak tanımlıyor. Ben de ona yüzde yüz katılıyorum.